Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın sağlık harcaması iki yılda beş milyonken yüz on üç milyona yükselmiş.
E, normal değil mi? Her şey mesela diyelim üç kata zamlandı. Onların da giderleri e, zamlanıyor.
beş milyondan yüz on üç milyona sizce
Evet. On, onlar kendine yakıştırıyorlar yani. Yani onların gündeminde halk yok ki. Kendi gündemlerinde kendi gündemlerini takip ediyorlar. Normaldir.
sizce halkı takip etmeleri gerekmiyor mu? Halkın durumlarını sorması.
E, doğrusu öyle olması gerekiyor ama zaten e, yani iktidara gelmeden önce halkın sorunu çözmek için geldiler değil mi? Ama sonra Türkiye'de ciddi bir muhalefet boşluğunu fark ettiler. Kendilerine hesap soracak kimseyi görmediklerinde artık Türkiye yönetmek için gelmediler, Türkiye'yi ele geçirdiler maalesef.
Öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle.
Peki. Genel durumlar nasıl peki sizce?
Genel olarak kesinlikle ciddi bir kriz var. Herkes şu anda bir seçim, önümüzdeki seçimi sabırsızlıkla bekliyor ki ben de bekliyorum. Yani biz bunları demokratik yolda, barışçıl bir yolda bir iktidar değişikliği Türkiye kamuoyu bekliyor şiddetle.
Siz kimi düşünüyorsunuz? Aklınıza var mı parti?
Yani mevcut iktidar değil ama onun dışında kim hangi alternatif gelirse gelsin bizim için bir alternatiftir artık. Yani tabii Türkiye'de A K P iktidarı artık bitti yani, bitecek yani.
Ona evet. Daha önce oy verdiniz mi?
Yok, hiçbir zaman vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum zaten.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın sağlık harcaması iki yılda beş milyonken yüz on üç milyona yükseldi. Ne düşünüyorsunuz?
Valla şöyle söyleyeyim, ben kendi çocuklarımın sağlığını daha hastaneye gidip bir randevu dahi alamıyorsam, e, Cumhurbaşkanı kendi sağlığı için bu kadar harcama yapabiliyorsa, burada ben bir zaten başta bir ada- adaletsizlik görebiliyorum. Hani ben tam yaklaşık iki aydır kendi çocuğuma ben bir randevu alamıyorum. Ki çocuğuma nasıl söyleyeyim, hani sağlık her şeyden önce gelir derler. Ama e, başımıza öyle bir sistem getirmiş ki randevu sistemi. Ben çocuğuma randevu alabilmek için her gün her gün her gün arıyorum. Ve lakin iki ayı geçkin bir sürede ben kendi çocuğuma bir randevu alamıyorum.
Ya randevu mu yok, gidemiyor musunuz?
Randevu olmadığı için gidemiyorum ve Adana yani Türkiye sıralamasında kaçıncı sırada bilmiyorum. yedinci büyük illerden biri herhalde, tam olarak bilmiyorum. Buna rağmen ben kendi çocuğuma ben randevu alamıyorum mesela. İki ay geçkin bir süredir. Ve çocuğumun şu anda neyi var onu dahi bilmiyoruz.
Ben de randevu alamıyoruz vallahi. Beş, bir randevu veriyorlar beş ay, üç ay. Bazısı ölsün mü?
Ve çocuğum iki aydır hastadır, neyi var bilmiyorum.
Yok işte randevu yok hani hani vallahi ne ekonomi bitmiş, e, so- hizmet bitmiş. Vallahi memleketin işi çok zor.
Ama ama başbakanımız işte kendi geçen yıldan bu yıla
Vallahi bitik. He, onlara onlara göre onlara göre onlara göre hayat lay lay lo.
Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın s- sağlık harcaması iki yılda beş milyon iken yüz on üç milyona yükselmiş.
İşte kendilerine göre sağlıkları iyi. Kendilerine Rakam yüksektir ama vatandaşa göre bak herkes kan ağlıyor, esnaf kan ağlıyor.
Çalalım.
Yok, bitik yani. Allah insanlara yardım etsin.
Aynen öyle.
Yani insanların Suriyelisi de kötü durumda, Türk'ü de kötü durumda. Bir an önce sistemin değişmesi lazım.
Abi benim bildiğim T C şu anda
Bir an önce hükümetin ya değişmesi lazım ya hükümet bu konuya el atması lazım. Yani her şey.
Sizin aklınıza var mı biri peki seçim olduğunda?
Ha?
Seçim olduğunda aklınıza var mı bir Cumhurbaşkanı adayı?
Cumhurbaşkanı adayı hakkı, hakkımızda ne var? A-
Ya kim olmasını isterdiniz?
Vallahi abi hepsi aynı ya.
hepsi aynı. Gelen çalacak yani.
Hepsi aynı abi.
Bu bir gerçektir.
Yani hepsi aynı durumda ya.
Gelen çalacak.
Kime güveneceksin ki?
A partide, B partide kim gelirse çalacak yani.
Allah insanlara yardımsın. Zengin zaten zengin oldu.
Fakir daha fakir oldu.
Heh, aynen böyle. Hükümet mahvetmiş durumda. Vallahi.
Son sözü zaten
Arkadaşım dedi. Ben bir oğluma randevu alıyorum. Randevu alıyorum dört ay. E dört ay içinde bu çocuk ölsün mü? dört ay içinde bu çocuk kalsın, ne olacak peki? Çocuğu acile götürmüyor ki randevu al diyor. yüz seksen üçü ara diyor. yüz seksen üçü randevu alıyorsun.
Ne yapıyorsun ya?
Allah razı olsun. yüz seksen üçe randevu dört aya sana randevu veriyor. E nasıl olacak bu çocuk içinde dört ay içinde ölsün mü kalsın mı? Yalan Merkan.
Ö- doğru söylüyorsun abi.
Heh.
Eskiden peki diyor, diyor doksanlarda eskilerden diyor hastane.
Ya eskiden nenem, eskiden nenem yaşıyordu kız da.
Nenen kızdı. Nenen kızdı.
Şimdi nenem öldü toprağın altında. Eskiden herkesin durumu kötüydü. Eskiden ne kaldı ki ne ya?
Nenemin ağzında diş kalmadı ki.
<laughs> Memleket bir.
Öldü. Velet halin amin.
Sen on sene yirmi sene evvelden böyle miydin?
Yıllar oldu. Yıllar. Ama bir şey değil mi?
He? beş sene evveline kadar beş sene evveline kadar beş bin lira araba alıyordun.
Eskiler gerçekten daha iyi.
Şimdi beş bin liralık araba oldu seksen bin lira.
yirmi sekiz milyar.
Ne yirmi sekiz? yirmi sekize buradan hemen.
Yok, kendim söyleyeyim.
<laughs>
kırk dört milyar aldığım araba şu anda üç yüz yirmi dört milyar.
He, yok ya, memleketin ağzına
Satmıyorum. Satmayı da düşünmüyorum.
üç yüz yirmi dört mü?
Ama yeni bir araba almaya çalışan, hani örnek veriyorum.
Oturdum kiradayken oturdum ev iki artı bir ev. Adam evi o zaman yüz seksen bin lira diyordu, ben aldım diyordu. Şimdi bir milyon yüz bin.
Trilyon.
Abi bir, bir, bir trilyon yüz milyar istiyor. Lan ne oldu lan bu işe?
Ölün mü öldürün mü? Siken mi sabah mı bırakın?
He.
Hangisi yani işte?
He.
Aklımıza evet.
He vallahi. Allah yardım etsin.
Yani asgari ücretle çalışan bir insan tövbe.
Sen halinden memnun musun? Bir asgari ücretli şu an bir beş altı milyar alsaydı, de ki on bin lira alsa. Aha bak kardeşim geliyor. Halinden memnun musun? Gel. He.
Ama İbo abi, İbo abi halinden işte.
Yemin olsun borçlara
Ha bak.
Asgari ücret gördün mü?
on
Kaç aylık
Ha.
beş bin lira alıyor bir de.
alıyorsun?
on beş bin lira alıyorsunuz ve yet.
on beş milyar aylık alıyorsun.
Yetmiyor.
Hala borç. Yani gırtlağa kadar kardeş. Gırtlağa ölmüş yanımız yok.
Ya kardeş dediğim gibi halkı duydun zaten, hani tek benim demem ne olmuyor. Biraz da birlik olmak gerekiyor gerçekten. Hani yeni seçim olursa oyun kime diye sorarsan, kullanmasam AK Parti'ye gidecek, kullansam boşa gidecek. Bu da bir gerçektir. Hani başa kim gelirse gelsin hepsi çalacak. Hani milletimize Allah yardım etsin. Başka diyecek bir şeyim yok.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani bu hakkında ne düşünüyorsun? iki yılda beş milyonken şu an yüz on üç milyon oldu.
Vallahi o kadar zaten bunu e, yargılayacak bir mekanizma yok şimdi Türkiye'de. E, bunun için de yapacak bir şey yok.
Yani ne düşünüyorsun peki yani hani bu kadar nereye gitmiş olabilir?
Yani o ya şimdi reis-i cumhur olduğu için onu yargılayacak bir merci yok.
Yani yüz on üç milyon.
Siz halk olarak ne düşünüyorsunuz yani?
Valla be, bence bence kardeşim e, bir an önce bunun düzelmesi gerekiyor. Yani hep israf. Küfür yok lan oğlum, küfür yok lan.
Duymadım.
Diyor mu küfür ediyor?
Duymadım onu.
Evet kardeşim, bunu e, yargılayacak ya da sorgu, sorgulayacak bir merci yok. Bir an önce düzelmesi gerekiyor. Tek bu değil, bir, bunun gibi çoğaltabiliriz yani.
Genel durumlar nasıl? Memnun muyuz peki?
Valla, e, kardeşime söyleyeyim, e, maaşlara zam yapılıyor ama alım gücü düşüyor.
Verdiğini geri mi alıyor?
Yani, yok yok, fazlasını alıyor. Evet. Mesela biz önceden e, çalışırken birikim yapabiliyorduk ama şimdi birikim yok. Sadece idare ediliyor.
Peki bunu düzeltecek bir cumhurbaşkanı var mı aklınızda bir seçimde? Bir aday.
Bir aday, valla bence H D P gelse iyi olur. Selahattin.
Selahattin Demirtaş.
Evet. O da şimdi cezaevinde, yapacak bir şey yok. Diğerleri de Angarya.
C C H P bize oy verirseniz biz Selahattin Demirtaş çıkaracağız diyor.
Yani birleşemiyorlar.
Kürtler bize oy versin diyor.
Evet.
Biz çıkaracağız. Siz oy verir misiniz?
Ee, verilir yani.
Veririm. Tamam, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sarayının sağlık harcaması iki yılda beş milyonken yüz on üç milyona yükselmiş.
Vallahi abi hepsi <laughs> oyun ya. Hepsi nasıl desem bizi dolandırıyorlar abi ya. Bu nedir ya? Vallahi ben size şöyle diyeyim. Ee, ekonomi batmış durumda. Ee, inşallah düzelir diyorum. Yani inşallah düzeltecek bir adam çıkar da kurtuluruz.
Aklınızda var mı öyle biri?
Ee, iki tane var. Ee, Mansur Yavaş, e, Cem Uzan falan.
Cem Uzan.
Hayır.
Peki Cem Uzan'a güveniniz var mı? Yani çünkü yıllardır burada değil.
Ya Türkiye'nin mesela bütün herkes Türkiye'ye yani şey atıyor. Mesela diyelim Cem Uzan da haklıdır, o da haklıdır. Çünkü çamur atmayı çok iyi biliyor bizim ülke. Mesela diyelim bütün herkes der yani şunu bunu der. Yani yalan söyler milletin yani hakkında yalan söylerler abi.
Yani çamur atılıyor hani hakkında kötü yapılan yorumları siz öyle değerlendiriyorsunuz.
Aynen. İnşallah düzelir.
Tamam, teşekkürler kardeşim.
Evet.
Sizce
Berbat. Paranın değeri yok kardeş. Alım gücü yok zorlarsa yani.
neden bu duruma geldik?
Vallahi bilmiyorum, başta söyleyeceğim kardeş.
E, bu aralar e, Sayıştay bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın sağlık harcaması iki yılda beş milyonken yüz on üç milyona yükselmiş.
Yukarıdakilere soracağım. Allah korkusu yok onlarda yani. Başka ne diyeyim?
Ya bir halk olarak sizin görüşleriniz daha önemli bana.
Vallahi tepki versek de boş. Herkes dilediğini yapıyor. Kimse bir şey diyemiyor.
Peki aklınızda var mı bir Cumhurbaşkanı adayı seçimde?
Vallahi ben şey seviyorum. Ankara Belediye Başkanı yok mu?
Mansur Yavaş.
He, Mansur Yavaş.
Onu mu düşünüyorsun?
Ben onu düşünüyorum şahsen yani. Yakışır.
Teşekkürler abi.
Tamam.